Efendim merhabalar. Bugün yine Unkapanı'ndayız. Unkapanı'ndaki turlarımız devam ediyor. Bugün çok değerli bir sanatçı konuğumuz bizlerle birlikte olacak. Sevgili Tuncay Tuncel ile birlikte olacağız.
Damar Malikanesi.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim,
Öncelikle ayağınıza sağlık. Bizleri kırmadınız. Programımıza konuk oldunuz.
teşekkür ediyorum.
Şimdi Tuncay Tuncel fantazi müziğe uzun yıllarını veren, uzun yıllar gönül veren bir sanatçımız.
Evet.
Peki bundan sonrasını siz tanıtın bakalım.
Müziğe 1988 yılında başladım. Aşağı yukarı 9 sene oluyor. Hani kasetli çalışmaya 1988 yılında başladım.
Bundan daha öncesi de var tabii ki, değil mi?
Bundan daha öncesi amatör olarak ilgileniyordum.
Hı hı. Neler yapıyordunuz peki?
Tabii öğrenim durumum vardı. Ayrıca sporla ilgileniyordum. Futbol oynuyordum amatör bir kulüpte. İşte düğünlerde, kına gecelerinde şarkı falan söylüyorduk. Arkadaşlarımızla toplanıp müzik çalışmaları yapıyorduk. En son Unkapanı'nda bir abimizle tanışıp güzel bir kaset yaptık. O zamanlarda bayağı satışı oldu.
Neydi ilk kasetinizin ismi?
Düğünümüz Mahşere Kaldı isimli kasetimizden sonra artık profesyonel anlamda müziğe başladık.
Hı hı.
4 senedir yalnız müzikten ayrıyım. Askerliğim ve öğrenim durumum nedeniyle 4 senedir kaset yapamıyorum.
Nedir öğrenim durumu?
Açık Öğretim Fakültesi İş İdaresi bölümünden mezun oldum.
Hı hı.
Daha sonra askere gittim, geldim. 6 aydır da son kasetimizin çalışmaları sürüyor. Aranjörlüğünü Sayın Suat Aydoğan, süpervizörlüğünü Yıldırım Caner yaptılar. Çetinkaya Plakçılık'ta çıktı kasetimiz.
Hı hı.
İnşallah dinleyenlerimiz beğenirler.
İnşallah. Peki bu son kasetinizden önce yaklaşık 9 tane albüm çalışması olmuş.
Evet efendim.
Bunlar hakkında biraz bilgi alabilir miyiz?
İlk kasetimiz Düğünümüz Mahşere Kaldı. Daha sonra Bitsin Bu Çile, Ne Olur Söyle Gülüm, Okul Yolunda, Tavernada Düğün Gecesi, Yalvarıyorum Unutma Beni. <laughs> Valla ben de isimlerini unuttum.
O kadar çok albüm.
<laughs> Aradan da uzun yıllar geçti tabii ki.
Yaklaşık 4 sene müziğe ara vermek durumunda kaldınız. İşte tahsil hayatınız ve askerlik durumunuz. Askerliğinizi nerede yaptınız? <laughs>
Askerliğimde Acemi Birliği'm Manisa Batıkışla'da, Usta Birliği'm Antalya Silahlı Kuvvetler Gazinosu'ndaydı.
Hı hı.
Orada yine müzikten ayrı kalmadım. Sadece Unkapanı piyasasından ayrı kaldım.
Hı hı.
Orada da her akşam devamlı program yapıyorduk.
Hı hı.
Değerli komutanlarımızı eğlendirmeye çalışıyorduk.
Evet.
Damar Malikanesi.
Peki bundan önce çıkarttığın bütün albümlerde umduğunu bulabildin mi? Umduğun kaliteyi, umduğun tarzı yakalayabildin mi?
Genellikle umduğum kaliteyi buldum, umduğum rakamları da buldum. Fakat aralarında ummadığım, beklemediğim, hayal kırıklığı yaşadığım kasetlerim de oldu yani.
Hı hı. Hangisiydi bu?
Bu Bir Gönül Efsanesi isimli kasetimde özellikle oldu. Çünkü daha önceki kasetim 100 binlerin üstünde sattı.
Hı hı.
O kasette de zaten Körfez krizi girmişti.
Anladım.
Kasetimiz kaldı 52 binde. Tabii üzüldük.
Ama tabii ki yılmadım diyorsun. Ondan sonra devam ettin.
Yılmadım, yılmayacağım da. Devam edeceğim.
Peki yaklaşık ne zamandan beri Unkapanı piyasasındasın?
9 yıldır. Bir fiil Unkapanı piyasasındayım.
Hı hı.
Çünkü 9 senedir kaset yapıyorum. Devamlı plakçılarla ilişkilerimiz var.
Bu arada sadece 4 yıllık bir kesinti oldu diyorsun.
Kesinti oldu. O da demin de bahsettiğim gibi askerlik ve öğrenim durumu nedeniyle oldu.
Hı hı. Peki bundan sonraki idealin ne? Artık 10. kasetini çıkarttın. Şu anda piyasada 10. kasetin. Ve gerçekten de iyi bir yapıt olduğuna inanıyorsun.
Bu benim hayatımda yaptığım bence en iyi kaset. Çünkü çok uğraşlar sonucu, uğraşlar vererek kasetimizi hazırladık. Yaklaşık 5 ayı aşkın bir sürede bitti bu kaset. Stüdyo saatlerimiz çok uzun sürdü.
Hı hı.
İnşallah ekmeğimiz bu yönde devam eder. İyi olduğuna inanıyoruz.
Peki örneğin stüdyo çalışmalarından bahsedelim biraz. Stüdyoya giriyorsunuz. Şarkılarınız tabii ki daha önceden belirli. <clears throat> Burada neler yaşıyorsunuz? Yani hep bahsederler işte sanatçılar, stüdyo çalışmaları var, şu var, bu var tarzında. Özellikle ben buna değinmek istiyorum. Stüdyo çalışmalarınız nasıl?
İlk etapta repertuarımızı yaptıktan sonra altyapılar başlıyor. Altyapı dediklerimiz davul kayıtları.
Hı hı.
Tabii notalarımız hazırlanıyor. Klavyeli çalgılar giriyor ilk önce.
Hı hı.
Alta stringler, duvarlar çalınıyor. Daha sonra ritimler geliyor. Canlı ritimler başlıyor.
Hı hı.
Yaylılar geliyor, nefesliler geliyor. Finalde okumaya giriyoruz.
Hı hı.
Playback elimizde hazır oluyor.
Hı hı. Anladım.
Onun üstüne girip okuyoruz.
Anlıyorum. Bu yaklaşık tabii <clears throat> bütün kasetin hazırlanması 5 ay sürüyor. Peki stüdyo çalışmalarınız?
Stüdyo çalışmalarımız da 2,5 ay sürdü. Şöyle bir şey, her zaman performansımız bir olmuyor. Gün geliyor, bir günde bir şarkı dahi okuyamayabiliyoruz yani. Çünkü sesten çatal geliyor.
Hı hı. Anladım.
Ama gün geliyor, 2 tane şarkı atıyoruz. Bayağı <laughs> yorucu oluyor.
Evet.
Damar Malikanesi.
Bu arada albümünü inceledim ben senin. Albümünde sözü ve müziği sana ait birkaç şarkı var ve bunlardan benim ilgimi çekenlerden bir tanesi de Gelin. <clears throat> Sözlerini şu anda okumak istemiyorum. İstersen sen biraz mırıldan aklında varsa.
Sevgisiz kalmışım, gülüm soluyor. Gözlerim yaşlarla selle doluyor. İlk aşkım sevdiğim, yoluna öldüğüm, canımı verdiğim gelin oluyor. Vefasızlar girdi senin kanına. O ben gibi sever mi Allah aşkına? Gidersen ellere, düşerim dillere. İnan kıyarım gülüm ben bu canıma diye.
Peki bu şarkının sözlerini dinledik. Bir de hazır böyle bir olaydan bahsetmişken bir anda içimden geldi. Bilmiyorum beni kırar mısın kırmaz mısın ama şu gelin olmuş gidiyorsun, bana veda ediyorsun. Hem senin de tarzın.
Evet.
Onunla biraz şöyle mırıldanır mısın bize?
Memnuniyetle. <clears throat> Gelin olmuş gidiyorsun, bana veda ediyorsun.
Kaliteli müziğin öncü ismi Damar Malikanesi.
Sakın ağlama diyorsun, ağlamamak elde değil. Saçlarında sırma telin, neden sustu tatlı dilin?
Damar Malikanesi.
Saçlarında sırma telin, neden sustu tatlı dilin? Dün benimdin, bugün elin, ağlamamak elde değil. Dün benimdin, bugün elin, ağlamamak elde değil.
Ağzına sağlık Tuncay, gerçekten çok güzel yorumladın. Bu da <clears throat> bu şarkıda hem benim hem şu anda ekran başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimizin çok sevdiği bir şarkıdır. Eminim şu anda ekran başında bizi izleyen değerli izleyicilerimiz de bizimle aynı duyguları paylaşmıştır. Çünkü her 10 izleyicimizden muhakkak bir tanesi bu şekilde yaralanmıştır, değil mi? Yüreğinden. Peki ben birkaç sorum daha var sana sormak istediğim ama şunu söylemek istiyorum. Daha doğrusu rica etmek istiyorum. Son günlerde, gerçi şu anda başlamadı henüz daha senin sahne çalışmaların ama gözlediğin kadarıyla ya da bundan 5 ay öncesine kadar en çok istek alan, muhakkak ki isteklerde bulunuyor oradaki insanlar. En çok istek alan şarkı hangisi?
Tabii.
Yani böyle insanlar gelmiş, orada oturmuşlar, içmişler, alkol almışlar.
Evet. Evet.
Sonuçta eğlencenin bir yönü olarak düşünüyorlar. Çoğu insan böyle düşünüyor. Özellikle o tür eğlence yerlerinde. Çok böyle efkarlandıklarını düşün. O anda istedikleri şarkı nedir senden?
İbrahim Erkal'dan Canısı.
Canısı.
Evet.
<laughs> Peki ben de istesem bu şarkıyı sen bana <laughs>
Mırıldanayım. Peki memnuniyetle.
mırıldanır mısın? O kadar böyle şey istiyorum ki ürkek acaba kabul eder mi etmez mi?
Memnuniyetle.
<laughs> Teşekkürler.
Memnuniyetle.
Gidemem, gidemem, seni terk edemem, ölürüm, ölürüm, ben sensiz edemem.
Damar Malikanesi.
Ah gidemem, gidemem, seni terk edemem, ölürüm, ölürüm, ben sensiz edemem. Canısı, canısı, canısı. Bu kadar yeterli mi?
Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Ben programımızın sonunda bizleri ekranları başında seyreden sevgili seyircilerimize buradan saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Benim bir mesajım da olacak. Ben bütün insanları kardeşliğe davet ediyorum ve ayrıca silahsız bir dünya istiyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz sevgili Tuncay. Efendim, bugünkü programımızın da burada sonuna geldik. Yarın görüşünceye dek hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar. İşte programımızı kapatmadan önce ayrıntılar yaşama pırıltı katan yıldızcıklardır. Ve derinlemesine yaşamanın sırrı küçük de olsa mutlulukların farkına varmaktır diyorum. Ve hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar gönderiyorum. Hoşça kalın.